Günaydın herkese, enerjili günler diliyorum dostlar. Bugün Sarıkamış'tan ayrılıyorum ve yeni rotam Erzurum. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah, yani Ertuğrul Gazi'nin babası Şam'dan ilk olarak Anadolu topraklarına buradan girdi. Yani Erzurum'un bu Pasinler Ovası'ndan. Arkadaşlar Bizanslarla Türklerin Pasinler Savaşı'nda karşılaştığı tarihi topraklardayım. Tam olarak burada savaş gerçekleşti. Arkadaşlar bu köyde Nene Hatun'un köyüymüş. Şimdi bizi getiren şoför arkadaş söyledi. Rus işgali sırasında Ruslara direnip büyük önderlik, liderlik yapan o büyük insan bu köyde yetişmiş. Arkadaşlar meşhur Erzurum'un rampasına geldik. Bakın burası böyle rampa bir yer ama arabayı şimdi boşta bırakacağız. Araba kendi kendine gidecek.
Bak arkadaşlar, şu an araç kendisi gidiyor. Ben şoförüm.
Viteste değil değil mi?
Yok, viteste değil abi.
Bakın şöyle göstereyim. Araba boşta ve araba kendi kendine gidiyor. Rampa yukarı. Görüyor musunuz dostlar? İstop edince de gidiyor mu?
Tabii.
Bir istop etsene abi arabayı. Hani sanki viteste çalıştırıyormuş gibi derler. Şu an arabayı da istop ettik arkadaşlar. Bakın. Hani derseniz arabayı vitese taktınız kendi kendine gidiyor.
Kar ya. Dur şimdi bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Ben şimdi daha iyi mıknatıs tarafına götüreyim. Ha, araba şu an istop etmiş.
Abi bakın. Araba şu anda istop etti ve kendi kendine yokuş yukarı gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve bayağı da hızlı gidiyor. Şöyle komple alayım. Sağ olsun Ahmet abi beni buraya getirdi. Burayı da gör diye. Ahmet abi bin istersen şeye doğru gidiyor araba. <laughs> Kaldırıma doğru. Heh. Bakın şurada eğimin olduğu daha da belli olacak şimdi. Görüyor musunuz dostlar? Eğim olduğu nasıl belli ve araba çalışmıyor şu anda. Kendi kendine gidiyor.
Araba şu an boşta. Çalışmıyor. İstop halinde kendine gidiyor.
Aynen. Hala çıkıyor yani.
Size alalım.
Kenan abi ben merak ediyorum. Cağ kebap ne zaman çıktı Erzurum'da?
Erzurum'da 1955'lerde çıktı.
Wow, 55 yılı. Bayağı eski.
Tabii bu zaman burada değil, köylerde yapıyordular. Köylerde şişler, örgü örülen şiş vardır.
Evet.
O şişlerden yapılıyordu. Ama 1980'lerden sonra da ticarete döküldü. Esnaf olarak iş yerleri açıldı. 1980'den sonra da şehir merkezinde 1, 2, 3 dükkan eski olarak cağ kebabı başlamıştır.
Hmm.
Bunlardan birincisi burada bir köklü dükkandır. 40'ın üzerindedir. Cağ kebap hizmeti vermekteyiz.
Yağı tamam mı?
Aynen. Arkadaşlar şu anda Dadaş Cağ Kebap'tayım Erzurum'da. Şöyle göstereyim size.
Burada, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Burada kesiyoruz cağı.
Evet.
Burada kesiyoruz. Bunu kes, ustacığım keser misin bir tane? Tabii abi. Şimdi kesiyoruz. Altını tatarı deriz biz.
Evet.
Ama yabancı veyahut da bilmeyen yemez. Yüzü kızarmış, altı çiğdir.
He. He.
Bunu burada da mangalın üzerinde de altını pişiriyoruz.
Evet.
Altı piştiği zaman sunumumuzu yapıyoruz.
Hem muhteşem pişmiş şu anda.
O yani müşterinin tercihine göre.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Şu anda sen gösterir misin ustacığım? Şu anda bu tatarıdır. Yani yüzü kızarmış ve arkasını yüzünü çevir. Yüzü de gayet kızarmıştır.
Evet.
Onun şeyi daha farklıdır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem Dadaş Cağ Kebap Salonu.
Cağ kebap.
Mutlaka gelin, biz de şimdi tadına bakacağız bakalım.
Gelen sanatçılar da çek.
Ha?
Sanatçılar.
Şöyle ha. Dadaş Tortum Cağ Kebap Salonu. Hasan Türkeş de burada yemek yemiş. Hatta Zeki Müren de. Görüyor musunuz arkadaşlar? Fazıl Tunç. Birçok ünlü burada yemek yemiş. Arkadaşlar sadece Erzurum'a olan bir şey. Kadayıf dolması çok da lezzetli. Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle benim oturduğum bu Dadaş meşhur Tortum Cağ Kebapçısı'nda yerseniz yani eminim bayılacaksınız. Çok güzel. Tavsiye ederim. Mutlaka yiyin. Ben çoğunu yedim. Şu an son parçasını yiyeceğim.